Süreyya.
Kuzum.
Merak etme. Akif onu arıyor. Deli divane sokaklarda onu arıyor. Eve bile gelmedi biliyor musun? Allah'ın izniyle bulacağız onu kuzum. Sen hiç merak etme, üzülme olur mu?
Üzülme. Cüzdanı geldi. İçinde tek benim fotoğrafım.
Sen burada ne yapıyorsun yavrum?
Kafa dağıtıyorum.
Süreyya benim e, sana bir şey anlatmam lazım. Ben dün Esma Hanımların yanında konuşamadım. E, şimdi ben dün Adem'i bulmak için çıktım ya. Adem'le İpek'i konuşurken gördüm. Ama ben başını kaçırdım. Belki de yanlış anladım. Bilmiyorum. Ee, İpek, Faruk'un gelmemesini kıskançlığına verdiğini söyledi. Adem de sen asıl benim ona kurduğum planı bekle, bunlar iyi günleri dedi.
Bir dakika yani sormadın mı bu, bu ne demek filan diye?
Teyze soramadım, soramadım. Yani ben bu, bu sefer beni hiç affetmez. Ya yanlış anladımsa bilmiyorum ki. Adamın zaten güvenilmemekle ilgili takıntısı var. Zaten sabaha kadar kafasında Esma Hanım'la kavga etti. Ben sabah sabah ettim. Ne yapacağımı, ne söyleyeceğimi bilemedim.
Ben biliyorum. Ben biliyorum ne yapacağım ben. Ben biliyorum ne yapacağım.
Ne, nereye? Dur, dur kız.
Ben biliyorum ne yapacağım.
Süreyya.
Adem'le ne konuştunuz?
Anne arayacağım ben seni.
Kapat telefonu.
Anne kapat, arayacağım ben seni.
Adem'le Faruk'la ilgili ne konuştunuz İpek?
Ben seni şu anda anlamıyorum Süreyya.
Anlamayacak bir şey yok. Açık açık soruyorum sana. Adem'le ne konuştunuz Faruk'la ilgili? Ne ima etti sana söyle.
Ne oluyor Süreyya?
Bak seni gördüm. Dün sizi konuşurken gördüm ben. Fısır fısır bir şey konuşuyordunuz. Ne konuşuyordunuz? Hadi dün heyecandan, korkudan bir şekilde unuttum. Şu an aklıma geldi. Ne konuşuyordunuz İpek, bir şey söyle bana.
Aa!
Daha planlarım bitmedi diyordu sana. Ne konuşuyordunuz?
Sen Adem'le böyle şeyler mi konuşuyorsun?
Hayır tabii ki anneciğim. Hayır tabii ki. Çok rica ederim yani. Yarım yamalak bir şeyler duymuş. Sen neyle suçluyorsun beni ya?
Bak seni ben hiçbir şeyle suçlamıyorum. Cevap istiyorum. Sana soruyorum. Adem'le, Faruk'la ilgili ne konuştunuz? Ne ima etti sana? Bana bak. Faruk'u bulamıyorum, kayıp. Anladın mı? Şu an verdiğin her cevap benim için çok önemli. Bir şey söyle bana.
Ben tuvalete gidiyordum. Adem'le tesadüfen karşılaştık. Adem zaten Faruk'a kızgın ya. Böyle saçma sapan konuşuyor gene. Ay bu yeni bilgi mi anneciğim?
Ee?
E'si işte Fikret'i tebrik etti. Faruk'un gelmemesini bozulmasına bağladı. Fa- Faruk'la ilgili planlarım var derken de... hani Fikret yükselirken Faruk daha da delirecek, onu ima etmeye çalıştı herhalde. Ya bilmiyorum ben. Bilmiyorum. Deşmedim herhalde konuyu, kapattım gitti. Anne.
Nerede o koca?
Evde.
Ben seni uyarmıştım. Ben sana söylemiştim.
Esma Hanım, sizin bu peşin hükümleriniz hiçbir işe yaramıyor. Biz burada ne olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz.
Sen hala neyi müdafaa ediyorsun? Benim oğlum yok. Benim oğlum yok. Sana da teessüfler ederim. Böyle bir konuşmadan bizi nasıl haberdar etmezsin?
Anne, anne ben söylediğim gibi benim. Adem'in tek kastı Faruk'un hoşlanmadığı bir şey yapmasıydı. Ya başka bir şey yok. Başka bir şey olsa ben size söylemez miydim? Anne çok rica edeceğim ya. Anne.
Ben ortalığı iyice karıştırdım ya.
Allah'ım neredesin Faruk? Allah'ım neredesin? Allah'ım neredesin Faruk?
Süreyya, kızım yapma böyle, yıpratma kendini. Gelecek Faruk, merak etme.
Gelmiyor. Teyze gelmiyor ya. Nerede anlamıyorsunuz? Boğuluyorum. Nerede kaç saattir yok. Dünden beri yok. Deli olacağım ben.
Süreyya.
Dilara bak bu kadar kötü olabilir mi gerçekten? Böyle bir şey yapar mı gerçekten?
Bilmiyorum.
Süreyya bak, eğer benim gördüğümü soruyorsan, yani çaktırmamaya çalışıyor, güçlü durmaya çalışıyor ama o da bizim kadar merak ediyor Faruk'u.
Ya da sen öyle düşünmek istiyorsun.
Yok teyze ya. Bak, onun Faruk'a olan öfkesi Fikret'inkinden farklı değil. Ya bak içimde küçücük bir ama vardı tamam. Ben o yüzden söyledim. Konuşmadığımız bir şey kalmasın diye söyledim. Seni daha fazla üzmek için söylemedim. Süreyya bak İpek de aynı şeyi söylüyor. Adem başka bir şey dememiş.
Kafayı yiyeceğim ben. Ben kafayı yiyeceğim. Ben kafayı yiyeceğim.
Süreyya, Süreyya. Kızım, Rabbim hiç size kıyabilir mi? Ha? Bu kadar badire atlattınız, sizi denkleştirmiş. Hiç sizi ayırır mı ha? Merak etme.
Kafayı yiyeceğim.
Merak etme.